Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yemek savaşlarının yani pasta savaşlarının ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Mustafa, Ahmet ve Emrecan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Abi sen
Hoş bulduk
Hoş bulduk abi.
Steve'sin.
aga.
Steve'sin abi sen.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
La hoş bulduk aga değil, hoş bulduk aga k diyeceksin. Tamam mı?
K'cılar her yerde.
Hoş bulduk aga.
Burak abi. Abi K'cılar her yerde hemen yaz.
K'cılar her yer.
Tabi agalar da bak burada yazıyor.
Gençler e, bu seri e, neydi onun adı? Neydi senin adın? Senin adın neydi?
Ahmet.
Gözlüklü.
Ahmet.
Gözlüklü çocuk.
Ahmet K.
Ha,
Ahmet aga.
Ahmet K.
Ahmet K'nın Ahmet Aga K'nın kanalını izlemiş olabilirsiniz gençler.
Ahmet aga K.
Ee, ben benim serimde ama çok çekmek istedi. İlk ona verdik işte, o çekti.
<laughs>
Zamanım yoktu. Şimdi e, Mustafa, Emrecan ve e, Ahmet olarak biz çekiyoruz. Herkes bir köşeye geçsin.
Ben yeşil olayım.
Tamam ben sarıya geçeyim.
Tamam. Ahmet başlat oyunu. Ee, bir de
Ben başladım. Ben başladım.
Başlatıyorum abi.
gençler like atın. Like'ı böyle patlatın.
Ben bastım.
Şimdi öleceğiz.
Abi.
Öleceğiz. Yeniden doğ.
Clear, ben de item var.
What?
Yeniden doğ diyeceksiniz.
Abi ben aşağı düşüyorum.
Bu ne, herkes aynı yerde.
Zıplayın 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 zıplayın.
Zıplayın. Evet.
Heh.
Aha.
Tamam. Hazır mısınız?
Oh.
Ha.
Abi ne yapıyor?
Hazırız.
Ekmek kılıç mı şimdi?
Bak.
Creeper falan.
E, oklar creeper fırlatıyor.
Keskinlik.
Şey, pasta olta niyetinde. Acıkıp birbirimizin pastasını yiyeceğiz.
Aynen, ilk ben Emrecan'ı yiyeceğim.
Abi adı ama bir dakika.
Ekmek kılıç da değil.
Aa, ben Buğra abi yemem lazım çünkü o ilk hep benim pastamı yiyordu. Hatta ben ona aç Buğra abi diyordum.
Siz yürüyün gidin lan, videoyu çeker.
Dur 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 Buğra abi.
Ya Mustafa benimkine niye geliyorsun?
Buğra abi ödeşeceğiz.
Git Ahmet'inkine gidin.
Olta bu değil mi? Kek de savurmaymış.
Aynen.
Buğra abi ödeşeceğiz Buğra abi.
Lan.
Buğra abi.
Ya
Aa ne?
seni var ya öldürürüm Ahmet.
<laughs>
Lan hayır.
Kimin pastasıysa yedi.
bütün bütün açlar sarı şu
Aldım.
Abi
anda.
Ya niye benim pastamı yediniz?
ben de pa ben ben de pastayla sağ tık yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Oh. Kim bu abi?
Ya yürü git lan şerefsiz. Seni bir daha almam seni be Mustafa.
Aha. Mustafa'nın pastası bitti. Mustafa'nın pastası bitiyor.
Hadi.
Alın ondan bir dal. Alın Mustafa'dan bir dal.
Allah düştüm ben.
<laughs>
Abi yeşili yiyin. Yeşil bomboş.
Sarı kim? Sarı kim?
Sarı benim.
Sarıyı yemeyin.
Aa, sarıyı dur yiyelim bitsin.
Yeme yeme. Emrecan Ahmet'inkini ye.
Ahmet.
Aa.
Koşayım o zaman.
Koş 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 koş.
Aa, Emrecan, Emrecan öyle bir
Oha creeper.
Gençler böyle bir seri
şey yapma.
Oha creeper.
aman.
Emrecan öyle bir şey yapmana izin vermem Emrecan, öleceksin çünkü Emrecan görüşürüz. Aa, ölmedi.
Abi aman abi abi aman abi.
Görüşürüz.
Abi.
Ya yeme benimkini. Allah'ım benimkini de yarım bir dilim. Sen bana atarsan ben sana böyle atarım.
Ya bu abinin içini sömürdü.
Şş, Ahmet'i bitirsenize siz. Ahmet seni değil.
Tamam.
Ya Ahmet böyle bir...
<laughs>
Ahmet. Gençler Ahmet'in videosunu izlerseniz ben de Ahmet'inkini üç el üst üsteydim ve ben kazandı.
<laughs> Tamam abi. <laughs> Hayır.
Şerefsiz Ahmet. Mustafa.
Aa Ahmet'inki bitiriyorum.
Aa
Ahmet'inki bitiriyorum.
Aa, Ahmet abinin yedim.
oh oh.
Aa.
Oh bitti. Kim kazan?
Kazandım.
Gereksiz kazandı.
Za.
Mustafa ve gereksiz kazanmış.
Aynı anda şey olduğu için öyle yazdı.
Dur Mustafa'nınkini yiyeceğim.
Normalde şey kazandı.
Mustafa'nınki.
Emrecan kazandı.
Aynen ben çünkü benim full dolu.
Aa ben de itemler kaldı. Ha gitti.
Ee, şimdi e, yine oynayacağız arkadaşlar. Geçin herkes bir köşeye, ben yeşil geçtim.
Buğra abi bu sefer takım olalım Buğra abi.
Ama takım olmaz. Ban bak sizin moderatörü şikayet et.
Baş geçin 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 geçin.
<laughs> Buğra bana çok uyuz oldu.
Ha?
Buğra bana çok uyuz oldu. Buğra abi takım olabilir
Leş gibi.
Oğlum yukarı çıksanıza.
Buğra abi.
Siz çıkama. Ha tamam.
Zıplayın zıplayın.
Aynen geldiniz.
Buğra abi, Buğra abi.
Yürü git lan. Yürü git. Oo.
Ça. Ça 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 ça.
Emrecan.
Hemen de creeper'ları salın.
Demet Akalın ne demiş biliyor musun? Bu gidişin bir de U dönüşü var.
He. Arkadaşlar beni tehdit ediyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aa kim? Burak abi hangisi? Bir dakika ya. Yeşil. Ye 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 sömür.
Yeşil.
Sömür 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 sömür.
Yeşil.
Ya Emrecan. Gençler Emrecan'ı yemezseniz benimle konuşmayın.
Kırmızı kim? Kırmızı kim?
Kırmızı Emrecan koşun.
Kırmızı Emrecan G G
Koşun,
Ya
oldu Emrecan.
koşun, koşun.
Emrecan abiyi sömürdüm.
Koşun.
Mustafa var ya ad kardeş.
Sö
Aa Burak abi bitti.
Buğra abi benimkini yiyor.
Burak abi.
Aa Buğra abi T N T ile
ya.
Emrecan abiyi bitireceğim.
Ya Emrecan'ı bitiriyoruz gençler.
Mustafa kanka. Aa Burak abi bitiyor.
Ya Ahmet ne kadar şerefsizsin ya.
<laughs>
Emrecan abi.
Aa bitiyor. Hayır.
Emrecan'ı bitir.
Hayır benim kekim.
Mustafa bitir. Emrecan Mustafa'yı bitir.
Emrecan abi bir.
Abi, abi bitiyordum. Dokunuyordum. Ho.
Benimkine dokunanın inşallah bilgisayarı yanar.
Hayır.
Burak bir tane kaldı ve dokunuyordum.
Ahmet abi.
Seninkini yiyeceğim. Aa Buğra abi kesin benimkini yiyor.
<laughs> Burak abi tek kaldı.
<gasps>
Yerseniz konuşmam. Yerseniz konuşmam.
<laughs>
Ya hangi şerefsiz yedi ya?
Mustafa yedi. Mustafa yedi. Mustafa yedi.
Mustafa.
Dur ben,
Senin var ya köyünde kalacağım şu an.
ben de onunkini yedim abi, bitti.
Ha bitmedi bitmedi abi bir tane daha kaldı.
Ya ben Ahmet abinin sandım.
Dur. Hop yedim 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 kazandım. Görüşürüz.
Ahmet şerefsiz mi kazandı?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Devam devam devam. Öyle bir...
Abi bu bak şimdi Burak abi kazana kadar bu videoyu bitirmez bence.
<laughs> Ha tabii ki de bitiyor.
<laughs> Ahmet git ya salak.
Geçin herkes bir yere geçsin.
<laughs> Buğra abi takım takım.
Ahmet.
Yürü git lan, sen de takım olmam, sen sahtekarsın. Gidip benimkini yiyorsun.
Ben ben açım abi, ben açım.
Aha başladık.
Aa ben gene sarıyım.
Burak abi takım olalım bak çok acıkıyorum ayıyım ben. Takım olalım.
Buğra abi direkt ok atıyor.
Abi ya.
Oğlum ben nasıl böyle geldim oraya lan? Mustafa.
Savurdum.
Bak beni kaybediyorsun Mustafa. Ahmet! Açayım.
Emrecan, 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 Emrecan.
Ya acıkmam lazım.
Şişit.
Ça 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 ça.
Şişit, şişit.
Abi acıkamıyorum ha.
Ya bak ayıp ayıp.
<laughs> Aç bir de iyi söylüyor, acıkamıyorum diye.
Utan.
Aa.
Ya benimki bak Burak abi sessiz duruyor. Gençler yapmayın şöyle şey. Burak mavi aç.
Hayır. Sesini keser misin? Ahmet konuşmam seninle.
Buğra abi çok açım bak. Buğra abi çok açım bak. Ye yelerim pastanı, pastana gelirim.
Hmm.
Emrecan abi
Ya.
Hmm.
gidiyor gene.
Emrecan, Emrecan görüşürüz Emrecan. Yedim seninkini aga.
Ya ya o kadar koşma biriktirdim Burak abi.
Hayır.
<laughs>
Oh. Hasi oldu. Adamsın. Hadi Ahmet Mustafa'ya.
Aynen abi Mustafa'ya.
Sen Mustafa gör ve kime ihanet ettiğini gör.
Aa, o kadar açtım.
Dur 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 Mustafa benimkine gidiyor. Mustafa... Şerefsiz ya, yedi benimkine.
Aa düştüm.
Ahmet niye bana vuruyorsun? Ahmet senin kadar şerefsizini görmedim ya.
Abi senin şu anki amacını biliyorum.
Ozan'dan sonra dünyadaki en büyük şerefsiz sensin ya.
Abi onunla vs attırıp benimkini yemen abi amacı. Benimkini yemen. Biliyorum seni, ben çok iyi tanıyorum.
Ya yürü git. Ahmet abi bak benimkini bitiriyor.
Dur atalım aşağıya o zaman onu.
Mustafa hadi Mustafa hadi Mustafa.
Abi.
Ay Mustafa benimle team olacaksın bir daha. Tamam. Bak bak sana
Vay, timli mi kapışıyoruz? O zaman Ahmetciğim.
Evet
Yavrum.
zaten team siz abi.
abi, evet abi.
Sen
Hayır.
Ge- gelecek bölüm o zaman Ahmetciğim biz seninle çok güzel bir şekilde.
Team
Abi zaten team şu
Ahmet ye ye
olacağız abi.
an team A Ahmet
ye ye al bir daha.
<laughs>
Abi çocuğa tekrar diyorsunuz, ayıp ya.
Niye? O bize dalarken iyi değil miydi?
O size dalmadı, o sizin
O.
Hayır.
dediğinizi yap bana daldı.
Ahmet bana niye vuruyorsun şerefsiz?
Abi sen de bana vurdun ama. Ya.
Aha gitti.
Abi.
Dur.
Mustafa bak.
Ahmet yersen öldürürüm seni.
<laughs> Vur abi. Uzaklaş Vur abi.
Ya e, Ahmet sen var ya hayatımda gördüğüm en büyük şerefsizsin Ahmet.
Yiyor yiyor yiyor.
<laughs> Vur abi pastan uzaklaş.
Ahmet hani teamdik?
Vur ana.
Ahmet hani team? Aa gidersin öyle. Lan acıksana.
Abi.
Acık.
Vur abi yeniden doğ, yeniden doğ.
Acık.
O T N T. Ah.
Hadi acık.
Burak bitmez ki pastan, baksana ne kadar çok.
Kırayım o zaman.
<laughs> Game Mode üçtesin.
Ya.
<laughs>
Game Mode üçte mi kim?
Ha.
Ana uçtum. Ana dur. Aa buraya çıktım abi.
Ne güzel işte, daha ne istiyorsun? Ha oğlum bu acıkmıyor.
Abi benim yarım Burak benim yarım acıkmam yetiyor ama senin abi iki üç üç acıkman lazım. <laughs> Bak ben yarım acıktım Burak abi. Burak abi.
Gidersen vururum seni.
What?
Burak abi.
Ta, e, Emrecan Taco
Yiyeyim mi abi?
Ben yazıyorum. Tamam ben yazıyorum.
falan ya
Yiyeyim mi abi?
yesene.
Hadi bir yesene. <laughs>
<laughs> Korkuyorum yeme Burak. Ana bir kalbim. Ana, abi, abi kolay gelsin dur.
Yedi.
Yersen konuşma.
<laughs> Yedi.
Şerefsiz ya.
Yedi.
Yemin ederim şerefsiz ya. Gel bu sefer team'le oynuyoruz hadi. Aa, gençler Ahmet'in videoyu kesinlikle izleyin.
Tam
Onu deli gibi yendim. Onun acısını almaya çalışıyor.
<laughs>
Ahmet kırmızıya geç.
Abi ben, ben eğlendim diye dur Game of sıfır yapayım. Hı.
Ahmet sen Game Mode'da mıydın?
Hayır hayır. Ee, ben tek ben kendi pastamı deyince birden speç attı beni.
Ahmet geç. Ee, tam baş bastılar. Geçin. Aa öldük.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi Ahmet.
Mustafa.
Teams Ahmet.
Buğra abi. Buğra bitirelim bunların işini.
Ben Ahmet abiye daldım.
Ben gereksize daldım.
Se ay, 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 konuşamadım.
Aa.
<laughs> Tazmanya canavarı. Buğra abi.
Ahmet ilk önce bir tanesini göze koyalım. Bir tanesini yiyelim.
Ee, bence ilk e, Emrecan'ı mı yiyelim abi ya?
Buğra abi yeşil mi? Dur ben yiyorum.
Buğra abi. Buğra abi yiyorum yiyorum yiyorum.
Aa.
Ye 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 ye.
Ben de yiyorum, ben de yiyorum, ben de yiyorum. Mustafa Ahmet'e gel, Mustafa Ahmet'e gel.
<gasps>
Mustafa.
Öldüm ben.
Emrecan görüşürüz Emrecan. Emrecan Emrecan Emrecan.
Geliyorum Ahmet sana yardıma.
Can.
Ahmet abiye geliyorum bir dakika.
Abi yiyorum. Yedim Mustafa, çok az kaldı.
Geldim ben Emrecan abi. Geldim.
Hayır hayır hayır.
Siz anasını Ahmet'e vurursunuz.
At abi aşağı at.
Çat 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 çat. Peki siz istediniz.
Ahmet bitiyor, Ahmet bitiyor.
Çat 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 çat. Yedim yedim.
Aa pardon.
Bu Mustafa'nın Emrecan'ınkini bitirdim.
Ahmet abi.
Emrecan'ınkini bitirdim. Bir yarım kaldı Emrecan'ınkini.
Süpersin, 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 sen süpersin. Adamın dibisin.
Ahmet eline vur Mustafa, şunu ye.
Yemiyorum abi, öldüm var.
Bay bay.
Tamam elendi Ahmet. Buğra abi yedi.
<gasps> Aa.
<laughs> Buğra abi.
Aa!
Ahmet Buğra abi yedi seninkini.
Emre abi benim kek gidecek.
Dur dur.
Lan
Aa.
Bir dakika, Buğra abi yeşil.
Ahmet o seninki miydi? Niye iki saatten beri?
Hayvan gibi acıktım.
Hayır.
Buğra abi de bitiyor.
Buğra abi.
Ahmet ben seninki diye bilmiyordum onu.
Diririn.
Emrecan abi bitirelim.
De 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 de. Hep bunlar oyun arkadaşlar.
Ya!
Hep bunlar oyun.
Dırırım.
Mustafa, Mustafa, Mustafa Buğra abinkini.
Buğra abi alırsın. Mustafa'nınkini ben çok az bıraktım. Mustafa'nınki bir tane dokun ölecek zaten. Buğra abi koş.
Bir tane dokunsam gidecek. Hayır.
Hayır, hayır.
Buğra abi koş. Mustafa'nınkine koş. Buğra abi Mustafa'nınkine koş. Yarı bir iki bir yere yesen bitiyor Buğra abi.
Koşmaya çalışıyorum.
Alırsın.
Dur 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 dur. Hayır gelme, hayır gelme, gelme, gelme.
Çek ben yiyorum Emre abi.
Hayır. Hadi lan acıksana.
Mustafa.
Lan kodumun oyna acık.
Koş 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 koş.
Acık.
Koş.
Acık. Hayır acık.
Hayır.
Acıktım. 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 Acıktım.
Hayır.
Süper.
Koş Buğra abi. Koş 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 koş.
Helal Mustafa. Hayır.
Emrecan abi.
Aa! Oh.
Aha.
Aa.
Age nasıl lan?
Aa sen elendin Buğra abi.
Oğlum yedim ki onu ikine.
Mustafa bekle.
Bitmedi abi.
Mustafa bekle.
Mustafa'nınkini yeseydim bitiyordu. İkisinde de yarım kaldı.
Mustafa iyi.
Bir dilim kaldı.
Kazandık, team kazandı.
Yedi.
Bence bir kere daha girelim abi ya. Çok zevkli.
Aynen aynen.
Mustafa helal be, adamsın.
Team'li bir kez daha. Basın.
Aa Buğra abi. İstersen gel ikimiz kı- ha, tamam tamam farklı olsun, daha zor olur, daha şey olur.
Farklı farklı ya.
Yeniden doğu.
Ahmet.
Mustafa, Mustafa Ahmet'e direkt. Mustafa direkt Ahmet'e.
Ahmet abi.
Buğra bak ben buyum. Buğra bak ben buyum abi.
Tamam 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 tamam.
Abi.
Tamam tamam çabuk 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 çabuk.
Mustafa yeşile, Mustafa yeşil.
Burak abiler bana geliyor. Hayır.
Mustafa'yı çıkart aradan. İlk önce Mustafa'yı çıkart.
Emrecan abi.
Görüşürüz Emcan. Görüşürüz Emcan. Görüşürüz Emcan.
Güreşiriz o Mustafa.
Görüşürüz. <laughs> Aa.
Görüşürüz.
Mustafa bana öyle vurursan bak. Oh.
Ben abi kendi bölgeni creeper yap abi. Yaklaştıklarını patlasın. Aa dur.
Of lan smaç vurdum lan bildiğin.
Aa. Abi. <laughs> Panikten havada rastgele atıverdim. Mustafa görüşürüz Mustafa. Mustafa görüşürüz Mustafa.
Mustafa ben.
Ya benim kekim gidiyor.
Lan yürü git vurma.
Ahmet değil, Ahmet.
Mavi kim?
Emrecan abi yardım et.
Dur bekle, Ahmet'i yiyorum şimdi, hayvan gibi yiyeceğim Ahmet'i.
Ciddi misin sen?
Evet.
Dur ben de yiyeceğim.
Burak abi yiyeceğim ben, dur.
Ah.
Sen baş yersin. İkiniz de baş.
Ahmet eleniyor, hadi Ahmet eleniyor.
Ahmet, Ahmet eliyorlar seni.
Buğra, Buğra, Buğra abi eğlememeleri lazım. Ana eğleniyorum.
Evet ve elendi. Aa, dokunamadım. Abi dokunamadım, dokunamadım. Aa.
Kır.
Ahmet.
Ahmet dokunamıyorum.
<laughs>
Ahmet, Mustafa'yı çok az kaldı Ahmet.
Abi.
Ahmet'e Gofiş'i Emrecan'ı kızarttı. Aa, Mustafa gitti. Tamam, Mustafa'yı yolladık.
Buğra abi, Buğra ben öleceğim Buğra. Vallahi öleceğim bak Buğra abi.
Ölme ölme belanı şey yaparım.
Kendi pastamı yiyeyim bari.
Yeme.
Oh yes. Aa, yanlış yaptım, yanlış vurdum, yanlış vurdum.
Açık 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 açık.
<sighs> Buğra abi çok acıktım. Emrecan hangi renk? Sarı değil mi? Bekle, bekle Emrecan, bekle sen.
Sarı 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 koş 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 koş.
Emrecan bekle sen, Emrecan
Hayır Ahmet eleniyor.
Hayır.
Ahmet elendi.
bekle sen, Emrecan bekle sen, Emrecan bekle sen. Hop. Abi ya. Buğra abi çok yedim Emrecan'ınkini.
Kim kaldı?
Çok az kaldı. Buğra abi alırsın. Buğra abi alırsın, sadece ye onu.
Allah.
Tamam dur.
Buğra abi sadece ye.
Elendim elendim.
Yarım olduğunda direkt ısırık al. Hadi.
Uh, uh, uh. Çı, çı, çı. Pasta nerede? Ça ça ça.
Abi.
Hadi abi alırsın.
Çı, çı.
Ateşe at onu.
Alırsın abi.
Dur.
Buğra abi sana ateş topu atarsa onu yumruk at, ateş topunu geri sektirt abi.
Dur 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 dur. Abi bitti.
Uh.
Lan ananı avradını satayım. Sakın atma.
Bir tane vur, bir tane vur ona.
Atma atma belanı.
<laughs>
Ya nasıl ya? İki tane açtım vardı ya. Yürü git ya. Sen adam değilsin ya.
Za aa.
Aa, öyle geberirsin işte.
Emrecan abi kekin gidecek.
Ben pastamı yedim lan. Ek...
Vallahi gidiyor pastam. Vallahi gidiyor.
Hayır. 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 Hayır.
Sana hayır lan.
Abi hemen kill yazıyor. Böyle bir şey yok ya.
E sen de yaz, akıllı ol. Akıllı olan her insan yazar ona.
Ben ekmeğimi abi ben ekmeğimi yedim yanlışlıkla.
<laughs> Salak! Yemin ederim geri zekalı.
Abi Allah çarpsın vuramıyorum. Ekmeğim yok.
Oğlum insan söylemez lan yediğiyle.
<laughs> Pasta en iyisi ya burada.
<laughs>
Oğlum.
Aynen.
Aa acıktım. Hayır, hayır.
Burak koş, Burak koş, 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 koş. Al yedin, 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 bitti.
Uh.
Bir tane vur. Oh yeah.
Emrecan abi koş.
Ve eleniyor. Burak eleniyor. Aa.
Burak abi koş on ikini ye. Aa yedi hepsini.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hop. Ça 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 ça.
Emrecan abi koş.
Lan yürü git, sen de Emre Cancı mı oldun lan?
Yani Yiyeceğim abi şimdi.
Yok.
Burak abi yarım kaldın, yarım. Burak abi koş on ikini yap.
Yes be.
Ya nasıl ya?
Ha.
Son, son kez son bir kez oynayalım mı?
Tamam. Abi.
Aynen oynayalım abi. Vallahi çok zevkli ya.
Oynayalım abi güzel.
Abi,
Hadi o zaman, hadi oynayalım. Hadi hadi hadi. Hadi dur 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 dur.
Herkes tek mi olsun bu sefer?
Yok yok, yine teamle.
Evet.
abi kaybetmeye doymadınız mı?
Tamam.
Ha, o zaman tamam, herkes tek olsun.
<laughs>
Ahmet team. Ahmet.
Tek olalım.
Biliyorsunuz tek de alıyorum yani.
Tamam. Haydi.
Burak abi sen ne dedi?
Oo.
Şakası dedim canım. Burak beni biliyor ya.
Ben ekmeğimi...
Takım.
Aa.
<gasps> Aa!
Ahmet seni yiyeceğim lan.
Kim
Ahmet.
What?
Emrecan vallahi Emrecan lütfen. Emrecan, Emrecan,
Dur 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 dur
Mustafa, Mustafa
Emrecan, Emrecan.
dur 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 dur.
dalma bana. Mustafa.
Emrecan, Emrecan, Emrecan biliyorsun kanka. Emrecan biliyorsun. Emrecan.
Ne? Şimdi kanka mı oldunuz? Şimdi siz öyle kanka mı oldunuz? Vay be, yazıklar olsun.
Ahmet.
Ya Mustafa atma.
Hayır.
Yaptığın adamlık değil Mustafa yani. Yazıklar olsun.
Ahmet Aga Official.
Mustafa bana dalma, Mustafa bana dalma kanka.
Ne?
Emrecan.
Öyle mi? Mustafa bana dalma kanka.
Yok abi.
Mustafa bana dalma kanka.
<laughs> Üç kere diyeyim hatta. Mustafa bana dalma.
<chuckles>
<laughs> Ya Ahmet sen benden ne istiyorsun?
Yeşil alırım bir dal.
Aha aldı bir dal valla. Ahmet güzel aldı.
Abi. Ciddi misin?
Val.
Buğra abi. Tamam Buğra abi.
Yo. Lan şerefsiz Mustafa hiç konuşmuyor. Herkes Mustafa'ya.
Mustafa Ahmet'e kanka, Ahmet'e. Yedim.
Oh.
Hayır.
Herkes Mustafa'ya gençler. Mustafa yere bakan yürek yakan çıktı. Mustafa yere bakan yürek yakan.
Hayır.
Mustafa sen yere bakan yürek yakan çıkarsın ama cenazene Ahmet Aga Official gelir.
<laughs> İşte bu doğruydu. <laughs>
Ha, öleceğim.
Ahmet eleniyor, Ahmet elen.
Kanka vallahi yapma Emrecan, vallahi yapma ya.
Abi kendi kekimi yedim.
Vallahi yapma Emrecan ya.
Kankacığım ama sen beni eli...
Kanka seni inan yemiyorum kanka şu anda, biliyor musun? Bak yemedim normalde seni hiç.
Kanka ben yapmadım. Ya bak Burak masturni yatıyor bak, içim yakıyor ya.
Hayır.
Oyun değil mi bu?
Ne diyorsun Emrecan?
Vallahi bak masum rolünü yatma Mustafa içim yakıyor.
Rabi'nin keki sömürdüm resmen.
Ahmet kanka özür dilerim.
Kanka ya, kanka ya.
E kanka bak içim ya.
İyi kanka.
Ne yapıyorsun lan gereksiz? Lan
Abi bir sürü creeper var. Ban, ban net. <laughs>
Ve bu Burak basıyorum. Basıyorum üç.
basarsan daha seninle konuşmam ki.
Ara! Basamadım lan. Basarım gelme vallahi basarım bak Burak gelme.
Bas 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 bas
Bastığın anda
Vallahi basarım.
bas bas bas.
seni silerim hayatta.
Ya a, a, eleyeceksin ki sen beni.
Bas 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 bas.
E, ana eleyeceksin ki sen.
Bassana Emrecan, bas. Ka- şansın varken bassaydın.
Abi.
Artık hiçbir şansın yok Emrecan. Burak şu anda var ya öyle bir acıktı ki.
Ya Burak.
Burak öyle bir acıktı ki löpür löpür yiyecek.
Tamam Burak ben basıyorum.
B- Neye basıyorsun lan?
Oo, ç, ç,
Emrecan, aa Creeper geldi lan oyuna.
Aa!
Emrecan arkanda Herobrine var. Emrecan arkanda Herobrine var.
Herobrine mı? <laughs> Herobrine mi var? Burak basıyorum artık, yeter artık, ben buna dayanamıyorum artık. A, basacağım mı? Bir çıkar mısın? Basacağım.
Hadi bas.
<laughs>
Burak yedi bitirdi löpür löpür.
Aha.
Çat G G'sin. <gasps>
Ben kendi pastamı
Lan basamadım!
Burak düşersin.
Basamadım! Basamadım!
<laughs> Abi ya.
<laughs> Lan bu kadar heyecanlı maç olmaz lan. Hadi kancılar kit hadi af aferin
Burak abi alırsın.
Hop bir fake.
Ahmet.
Ah.
Sana baş fake.
Ah. Hop hop hop.
Baş ver.
<laughs>
Burak abi kaç, geri çekil. Oradayken geri çekil Burak abi.
Ve basıyorum.
Bak senin avantajın. Burak abi.
Bitiyor Burak abi bitiyor. Ana. Burak az.
İyi kaybettim Burak. Ana.
Aa.
Hayır! Şerefsiz! Neyse gençler, bir videonun sonuna geldik. Daha çok pasta savaşları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın gençler. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.